Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Çinkaya. Beni tanımayanlar için Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü son sınıf öğrencisiydim. Ta ki bu videoyu çektiğim tarihe kadar. Şu anda yeni mezunuyum. Mimarlık Fakültesine büyük bir heyecanla başlamıştım ve yine o büyük heyecanla mezun oldum. Mimarlık okumanın zor ve emek isteyen bir bölüm olduğu göz ardı edilemez. Ancak yine seçme şansım olsaydı tekrar mimarlığı seçerdim. Çünkü çok fazla seviyorum. Bu kanalda Mimarlık Fakültesinde okuyan arkadaşlarımıza yol gösterisi olması açısından açmıştım. Her zaman da elimden geldiğince size yol gösterici olmaya, her anıma sizi dahil etmeye çalışacağım. Biz birlikte büyüyen güzel bir aileyiz. Ve onca emeğin karşılığını bugün birlikte alıyoruz. Çünkü Mimarlık Fakültesinden hem bölüm hem de fakülte birincisi olarak mezun oluyorum. Bu anda sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Ultra, ultra gerçekçi bir vlog hazırsanız hemen başlayalım. 9.30'da konferans salonunda olmamız gerektiği için hemen makyajımı yapmaya başlıyorum. Erken kalktığım için haliyle gözlerim de biraz şiş. Sabah bir yere gitmem gerektiği zaman veya önemli bir işim olduğunda geceden çok fazla uyuyamıyorum. Siz de benim gibi misiniz yoksa normal misiniz merak ediyorum aslında. Eyeliner çekmeyi çok fazla bilmediğim için o kısmı atlıyorum. Çünkü çok fazla bozup tekrar yapıyorum. Yanaklarıma ve burnuma birazcık allık sürüyorum. Gloss'un üstüne birazcık kırmızı ruj sürüyorum. Dudaklarımın kenarlarına çerçeve yapıyorum. Zaten sabah bir yere gittiğim için çok fazla da makyajımın ağır olmasını istemiyorum. Bizimkiler gelmeden saçımın maşasını da yapıyorum. Ancak daha gitmemize 1,5 saat olduğunu görünce saçlarımı bozmaması adına açmıyorum. Bugün giyeceğim kıyafetleri Zara'dan seçtim. Bu beyaz pantolonun kesimine özellikle aşık oldum. Böyle videolarda benden ürün kodu ya da link isteniyor. O yüzden ben de etiketini gösteriyorum direkt. Bu beyaz ve sarı triko takım online'da satılıyor. Son dakikaya kadar hangisini giyeceğim konusunda ben de kararsızdım. Beyaz pantolonun altına içimi göstermemesi adına Oysho'dan aldığım şu korseyi giyeceğim. Ve aşık olduğum Zara'dan aldığım bu ayakkabılarla da kombinimi tamamlıyorum. Ve şimdi sahne benim.
Sayın Dekanım, Sayın Enstitü ve Fakülte Müdürlerim, saygıdeğer hocalarım, kıymetli ailem ve öğrenci arkadaşlarımın saygıdeğer aileleri, sevgili öğrenci arkadaşlarım, hepiniz mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Bu dönemde 4 yıl önce büyük bir heyecanla girdiğim, geçen sürede kendimi geliştirerek ve değiştirerek, mezun ve mezun olmanın haklı gururunu yaşadığım fakültemi, bu kutlu günümde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duymaktayım. Geriye baktığımda acısıyla tatlısıyla koca bir 4 yılın hatıraları kalan izleri, hayat boyu süreceğine inandığım arkadaşlıklar ve bu dönemden çıkardığım birçok hayat dersi oldu. Öncelikle hayatta her zaman olduğu gibi şu anda yanımda olup sevgi ve desteklerini hissettiğim sevgili aileme, Mimarlık Fakültesi'nin benim hayatıma kattığı, işini severek yapan, bu kadar iyisini ilk defa bir arada gördüğüm, bilgi ve tecrübelerini koşulsuz bir şekilde bize aktaran, başta Profesör Doktor Sevim Ateşcan ve Profesör Doktor Ilgar Kırzoğlu hocalarım olmak üzere kıymetli hocalarıma, bu sene ani vefatıyla derin bir üzüntü hissettiğimiz, hem mesleki hem de insan olarak kendisinden çok şey öğrendiğim değerli hocam Mimar Şebnem Saraçoğlu'na, Mimarlık Fakültesi'nde bizimle birlikte yaşayan siz öğrenci arkadaşlarım, ailelerine çok teşekkür ederim. 4 yılın bize getirdiği en güzel şey arkadaşlıklarımız oldu. Proje başında birlikte sabahlayıp, birlikte gülüp birlikte ağladığım, birlikte emek verip, birlikte başardığım, kendilerini tanımış olmaktan her zaman büyük bir mutluluk duyacağım sınıf arkadaşlarım, sizlere de mutlu ederim. Hepinizin işini iyi yapan, mesleğinde güzel konumlara yükselmiş mimarlar olacağından hiçbir şüphem yok. Bu ödülü başta anne ve baba, sonrasında Mimarlık Fakültesinden mezun olan kıymetli sınıf arkadaşlarım adına almaktayım. Konuşmamın sonuna gelirken şu anda burada bulunmamı hak tanıyan, kadınların her zaman önlerde yer almasını destekleyen, eğitimde eşitlik, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi ve daha birçok inkılaba imza atan, ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyerek bunun altını çizen, başta ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarımı saygı, sevgi ve rahmetle anıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Burada da bölüm ikincisi ve üçüncüsü arkadaşlarımla birlikte plaketimizi alıyoruz. Bana plaketi çok sevdiğim Profesör Doktor Sevim Ateşcan hocam veriyor. Bundan dolayı da ayrıca bir mutluyum. Bitirme projemi de kendisinden almıştım. İşini severek yapan, bilgi ve tecrübelerini cömertçe paylaşan biridir. Umarım onun gibi işini düzgün yapan, hakkıyla yerine getiren iyi bir mimar olabilirim. Son olarak da dekanımızdan fakülte birinciliği plaketi alıyorum.
Saat 5.30 gibi de üniversitemizin içinde yer alan stadyumda toplandık. Bu benim için de bir ilk oluyor. Çünkü ilk üniversitemde sadece konferans salonunda bir mezuniyet yapılmıştı. Üniversite stadyumunda böyle bir gösteriye şahit olmamıştım. Hem sizler için hem de güzel bir an olması adına bu anları tabii ki kayıt altına aldım. Arkadaşlarımla birlikte eğlenmeyi sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum. Ve bu yürüyüşlerin de olmazsa olmazı pankart geçişleridir. Hepimiz de biliyoruz. Arkadaşlarımız da kendine Mimar Sinanlar var diyerek güzel bir pankart açmış. Bütün fakülteler protokolün de önünden geçerek sırasıyla yürüyüşlerini tamamlıyor. Burada da rektörümüze zoom yapıyorum. Kendisi tek tek bütün fakülteleri selamladı. Yürüyüşün ardından halk oyunları gösterisi oldu ve sonrasında rektörümüz de konuşma yapmak için sahnede yerini aldı.
Toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, kıymetli misafirler, çok törenimizi şereflendirdiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun.
İsmail Şafak, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Melike Cinkaya.
Adının stadyumda anılması ve rektörden hediye alırkenki görüntünün tüm LED ekranlardan verildiğini bilmek harika bir histi.
Onlarca mezuniyetinde, onlarca mezuniyet töreninde and içildiğinde bugün hepsinden farklı olarak sesiniz arş-ı alaya çıkabilir. Çünkü siz, yeniden söylüyorum, Cumhuriyet'in 100. yıl mezunlarısınız. Asırlık çınarın büyük mezunları. Hazırsanız yemin törenimize başlıyorum. Arkadaşlar, söylediğim her ifadeden sonra tekrar edeceksiniz. En sonunda 3 kez and içeceğiz ve ben şimdi diyeceğim ve kepleri en yükseğe, en yukarıya atacaksınız.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi mezunu olarak.
Arkadaşlar bir daha sanki, değil mi? Evet, hazır. Yeniden. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi mezunu olarak.
Burdur Mehmet Akif Ersoy Mezunu olarak
Hayatım boyunca
hayatım boyunca
erdemli bir yaşam süreceğime,
erdemli bir yaşam süreceğime,
üstün görev anlayışı ile
üstün görev anlayışı ile
ülkeme ve insanlığa
ülkeme ve insanlığa hizmet edeceğime,
hizmet edeceğime, bilimi ve bilimsel düşünceyi
bilimi ve bilimsel düşünceyi
vazgeçilmez ilke sayacağıma,
vazgeçilmez ilke sayacağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına,
Atatürk ilke ve inkılaplarına,
anayasamızda yer alan
anayasamızda yer alan
Cumhuriyetimizin temel niteliklerine,
Cumhuriyetimizin temel niteliklerine,
ülkemizin çağdaş uygarlık hedefine
ülkemizin çağdaş uygarlık hedefine
ulaşma çabasına
ulaşma çabasına
bağlı kalacağıma,
bağlı kalacağıma,
namusum üzerine and içerim, and içerim, and içerim, Şimdi!
namusum üzerine and içerim, and içerim, and içerim. Her zaman Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin bir mezunu olmaktan büyük bir mutluluk duyacağım. Bu videoda gördüğünüz büyük bir coşkuyla mezun olan arkadaşlarıma ve tabii ki kendime başarılı bir kariyer, güzel ve mutlu bir ömür diliyorum. Yolumuz hep açık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.